Kurumuş bir ağacın gövdesinden kopmamış son dalına kurulmuş bu salıncak kaç kere sallanacak diye sorar mı çocuk? Düşmeyi düşünmeden uçtuğunu sanarak kararmış bulutlara göğsünden güvercinler salarak gülmekten vazgeçme sakın çocuk. Gözünü elleriyle bağlamış sağırlara aldırma, aldırma koşarsan düşersin diyenlere, inanma bildiğinde yitersin diyenlere, korkma gürleyen göklerden iner hayat menbaı, çatlatır toprağında sırlanmış hakikati bilmek için gayretin, gördüğüne hayretin, bildiğinde sevincin büyütür seni çocuk. Büyümek bu dünyada ölüme yürümektir. Ölüm bitmek değildir. Son soruyu bilmektir. Yolun daha çok uzun, durma, yürü zor sorulara. Bismillah, Bismillah de çocuğum.